Hiç arkadaşım yoktu. Allah yarabbim. Olur, illaki olur herhalde. Merhaba, sizinle Hayır. Ama ben daha... Sadece kaybol. O çok sinir bozucu. Burası mükemmel bir ev olacak. Anne! Neden kimse benimle oynamak istemiyor? Ellerin kirli. Annesi de vurdu bir darbe. Özür dilerim anne. Sadece onlara para ver. O zaman ne istersen onu yapacaklar. Yani yaparlar. Evet ama yani sırf para için yani seni sevdiklerinden değil ve bence bu çok kötü bir şey. Buradan gitmişler. Belki diğer taraftadırlar. Ya oynuyorlar. Keyifleri yerinde. Size katılabilir miyim arkadaşlar? Merhaba, birçok kez biz. <laughs> Şimdi oynayabilir miyim? Bak bakışı nasıl değişti. Söz veriyorum her gün para vereceğim. Elbette. Oğlum Allah kimseyi bu duruma düşürmesin ya. Artık yalnız değildim. Yani para vermek yalnız kalmamak için çok kötü ya cidden. Yalnızlık bayağı kötü bir şey. Hoşça kal anne ve baba. Sizi özleyeceğim. Çok çabuk büyüdü. Evet, çok çabuk büyüyoruz. Mesela ben ne ara 18 oldum lan? <laughs> 3 saat sonra. Sonunda buldum. Bu da kim şimdi? Aa, şaşırdı lan. Merhaba Şerin teyze. Aman tanrım, çok büyümüşsün. Seni daha bir hafta önce ziyaret ettim. Neden bu kadar zayıfsın? Saçların çok dağınık. Ve ne giyiyorsun Tanrı aşkına? Yardım edin. <laughs> Sonraki gün. Evelyn, okul zamanı. <laughs> Uyuyor. Benim gibi çok uykucu. Uyan! Eğer bana benziyorsa uyanmaz. Bu da aynı annesi gibi. Abla uyan, gitmemiz gerek. Su parkına gitmek için bütün yıl bekledik. Uyan! Uyan! Uyanın! <laughs> Çocuklar geç kalacağız. Denedim anne. Aa, su dökecek. İşe yarıyor, babam bunu bana yapardı. Ah, bu çok soğuk. Çünkü uyanmazdım ben bir türlü. Bekle bir dakika. Babam nerede? Uyan baba! Budala. <laughs> Lan babasına budala der mi insan? <laughs> Ah soğuk. <laughs> Ben babamın budala dersem var ya, eşek sudan gelinceye kadar.
Hoşça kal Şirin teyze. Orada dur bakalım genç bayan. Aç karnına nereye gittiğini sanıyorsun? Ben aç değilim teyze. Şimdi evimden çık ve kendine erkek arkadaş bul. <laughs> En iyi teyze benim. Oğlum teyze <laughs> erkek arkadaş bulmasını istiyor. Harika. Bir yıl daha işkence. <laughs> Jane, iyi misin? İyi miyim? Jason beni itti ve sonra beni yerde bıraktı. Belki o yardım edebilir. Pardon. Neden basit talimatlar yazamıyorlar? <laughs> Merhaba, ben Sage. Ben de Evelyn. T1 sınıfına giden yolu biliyor musun diye merak ediyordum. Orayı bulmakta sana iyi şanslar. Çünkü burası lanet olası bir labirent. 30 dakikadan beri C2 sınıfını arıyorum ya. O sınıf şurada değil mi? Nasıl görmedim orayı, inanamıyorum. Bu sırada o bazen bana da oluyor biliyor musun? Gözümün önünde oluyor, bazen görmüyorum. Onun kim olduğunu bilmiyorum. Öğren o zaman. Acaba ne konuşuyorlar? Kanka, bu Damien Hunter. Selam. Zengin çocuk ha? Televizyonda senin hakkında çok şey duydum. Ünlü olmak havalı olmalı, öyle değil mi? Evet. Neyse. Arkadaş olmak ister misiniz? Bak hala para veriyor. Tabii ki. Oğlum. Annesi öğretti tabii küçüklükte. Bu kız. Ne oluyor? Niye yaptın lan şimdi bunu? Senin sorunun ne? Benim sorunum sensin. Seni tanımıyorum bile. <laughs> Seni tanımıyor bile. Burada neler oluyor? Aman tanrım, bu Damien Hunter. <laughs> Hemen daldılar ya. Ana. Beni tuttuğun için teşekkürler. Bu aşk değil de ne? <laughs> Sen iyi misin? O iyi. Günaydın öğrenciler. Yerlerinize oturun. Damien, neden şu iki sana hayran kızın yanına oturmuyorsun? Ah, olamaz. Böyle olmuyor. Ne oldu lan? Ben buradayken olmaz. Bu yaban mersini sarı saçlı güzel kızın yanına oturacak. Yaban mersini mi? <laughs> Hey, özellikle neden onunla oturuyor? Çünkü onlara yakıştırıyorum. <laughs> Şimdi yerinize geçin. <laughs> Öğrenci 0, öğretmen artı 1000 puan. Pekala çocuklar. Bugün çocuk sahibi olmayı öğreneceğiz. <laughs> Yani <laughs> dersten sonra.
Of, ders her zamanki gibi sıkıcıydı. Evet, sanki biz çocukları aşk biliyor sanıyorduk. Anneme bazı ciddi sorular sormam gerek. Ha, masummuş ha. Hadi ama herkes bunları bilir. Masum değil bu. <laughs> Demek bu işler böyle ha. Bu da masum, evet. Söyleyecek bir şey yok. <laughs> O dersi unutmam lazım. Gerçekler bunlar. <laughs> Bir dakika. Kayboldum. Hey, sana bir şey sorabilir miyim? Yabancı tehlikesi. Karate biliyor. <laughs> Oh, sen miydin? Üzgünüm. Demin bu kız seni döver ha. <laughs> Sadece sana bir şey sormak istiyorum. Söyle bakalım. Sevgilim olur musun? Bak parayla. Oğlum. <laughs> Ne? Yani normal bir insan böyle tepki verir. Sevgilim olur musun? Birbirimizi tanımıyoruz bile. Bekle. Ne? Daha bir saat önce tanıştık. Ve seni daha tanımıyorum. Beni tabii ki de tanıyorsun. Televizyonun her yerindeyim. Ben Damien Hunter. Dinle. Bayağı egoist ha bu Damien. Biliyorum sen Damien Hunter'sın. Ama yeni tanıştığın bir kızdan sevgilin olmasını isteyemezsin. Sadece... Bu hiç mantıklı değil. Bence de. Sana 3000 dolar veririm ya. <laughs> Allah Allah. Ben gitmeliyim. Kaçırdın kız işte. Salak. Salak Damien. Parayla olacak işler mi bunlar? Annem bana yalan söylemiş. Cidden mi? Bebeklerin nereden <laughs> geldiğini düşünüyordum. <laughs> Peki, <laughs> leylekler onları ailelerinin kapısına kadar getiriyor. <laughs> Öyle bir dünya yok. Öğle yemeğinde. Öğle yemeğinde mi? <laughs> Bir dakika, yanlış mı duydum? Damien Hunter, ülkenin en zengin adamı, senden sevgili olmanı istedi. Ve sen onu reddettin. Tekrardan, evet. Gidelim oraya. Dedikodu dedikodu. Kesin dedikodu yapacaklar. Sizi gidi sizi. Sonunda boş bir bank buldum. Ne oluyor? Bu hiç adil değil. Damien aslında tatlı çocuk. Ne diyorum ben? Hey güzellik. Ne istiyorsun? Seni istiyorum. Bak, hızımız 200 kilometre, yavaş be kardeşim. Ona dokunma. Damien yapma. <laughs> Şip. Bu sefer sen kazandın Damien. Hadi gidelim buradan ilacı. Damien. Evet. Üzerimden kalkabilir misin? Kalk lan üzerimden kızın. Evet. Bir aşk başlıyor ha. Bir aşk başlıyor. Teşekkür.
Çok ani oldu. <laughs> Çok ani oldu. Neden bunu yaptın? Bu benim ilk öpücüğümdü. Lan batırdın batırdın. 20 saniye önce kelimenin tam anlamıyla kızarmıştın. Bu sana beni öpme hakkını vermez. Yani. Biliyor musun? İstediği zaman her şeyi elde edebileceğini sanan şımarık bir veletsin. Ve daha iyi bir insan ortaya çıktığında, yani benim gibi daha iyi bir insan, benim için fazla iyi olduğunu düşünüyorsun. Ama biliyor musun? Sen sadece çirkin, özenti ve ucubesin. Lan ne yapıyorsun lan? Ben... Kapa çeneni. Sen kim olduğunu zannediyorsun? Ya bu egoistlikle var ya ve kendinle bu kadar övünme. Çünkü sen sadece zengin bir kabadayısın. Unutma bunu Damien Hunter. Aldın mı cevabını ya? Hak etti yani. Ya haklıysa? Çünkü haklı ya, bak seni bile düşündürmüş. Biraz kalın kafalısın ama sen bile düşündün yani. O bayağı üzgün. Şirin teyze. Her şey yolunda mı? Ailen araba kazası geçirdi. Onlar iyi mi? Söyle bana. Annenin durumu kritik. 5 gün içinde ameliyat olmazsa yaşayamayacak. O yaşamayacak. Ve ameliyat parasını karşılayamıyoruz. Evet, para bazı şeyleri çözüyor sağlık açısından ama hepsini değil yani. Sonraki gün. Şirin teyze nerede? Baksana yüzü kapkara olmuş. Not bırakmış. Sevgili Evelyn, kaza hakkında kötü hissettiğini biliyorum. Ama eminim her şey yoluna girecek. Babam bu sabah aradı ve anneni hayatta tutmak için elinden geleni yaptığını söyledi. Bu gece eve gelmeyeceğim çünkü gece nöbetine gideceğim. Dolapta biraz yemek parası var. Okulda iyi günler. Ah be Evelyn, ah. Umarım yine evet der. Allah kimseyi ailesiyle sınamasın cidden yani. Bu kızlar çok sinir bozucu. Bazıları senin yerinde olmak istiyorlar. <laughs> Damien! Seninle konuşmam gerek. Dinliyorum. Özel konuşabilir miyiz? Onu duydunuz. Bak kızların suratı nasıl değişti. Ama... Hadi hadi. <laughs> Özür dilemeye mi geldin? Dünkü teklifin hala masada mı? Geri geleceğini biliyordum. Evet, öyle. Çok teşekkür ederim. Ama geç kaldığın için sana günlük sadece 1000 dolar vereceğim. Ama günlük 3000 dolar dedin. Yani... Anlaşmayı istemiyor musun? Yeterli değil. Ama hiç yoktan iyidir. Tamam, istiyorum. Evet.
Neden üzgün görünüyor? Nasıl mutlu olsun ki? Al şunu annesi o durumdayken yani. Teşekkürler. İnsanlar genellikle onlara para verdiğimde gülümserler. O neden böyle? Değişik. Para her şeyi çözemiyor işte. Evelyn. Sen iyi misin? Bak direkt anladılar suratından. Biraz üzgün gibi görünüyorsun. İyiyim. Ben Ariana. Evelyn. Evelyn, bize her şeyi anlatabilirsin. Bir şeyler yanlış gidiyor biliyorum. Annem babam dün trafik kazası geçirdi. Babam iyi ama... Annem 4 gün içinde ameliyat olmazsa yaşamayacak. Ve parasını karşılayamıyoruz. Ya of. Çok kötü ya cidden. Düşünüyor baksana demin. Aa, James. Selam tatlım. Tatlım. Seni... Var ya. <laughs> Evelyn. Bunların arasında bayağı bir rekabet olacak gibi. Evelyn. Uğraşma, sallamıyor. Dinleyin sınıf. Maalesef Bay Simonion Pitts bugün bize katılamaz. Bu yüzden bugünkü öğretmeniniz benim. Bugünkü dersimiz... Babanın ayakları osuru gibi kokuyor. <laughs> Üzgünüm, yanlış çocuğum yazmış. Bu okulda çok garip <laughs> öğretmenler var bence de. <laughs> Bence de. Burada bekle. Daha fazla para kazanmanın bir yolunu bulmalıyım. Belki okuldan sonra iş aramaya gidebilirim. Hey güzellik. Sal şu kızı lan, sal. Para problemin olduğunu duydum. Sen nasıl? Dikkatini çekmişim gibi görünüyor. Alemin bir kafesi var. Ama işi bana devrettiler. Ve bir garson arıyorum. Hayır, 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 hayır. Olur, hayır, hayır, hayır. Yani iş istiyor musun? Evet. Yapma, tamam. Ama önce... Buyur işte, bunun amacı belli zaten. Sana iyilik yapmak değil, sana ona dokunmamanı söylemiştim. Oo, mısırlarımızı alalım, kahve var. <laughs> Sana bu yeterli mi? Her neyse, 5'te görüşürüz cupcake'im. Tatlım, o ne demek istedi? 5'te görüşürüz cupcake'im. Bu seni ilgilendirmez. Ya bütün gün onu sorar yani. <laughs> Nereye gittiğini düşünüyorsun? Okul bitti, ben eve gidiyorum. Hey, bırak beni. Arabaya bak. Damien! Bin. Hayır. Zorla koyuyor ya. Eşya gibi koydu kızı ya, bu ne ya? <laughs> Öyle yaparsan yalnız kız sana karşı cephe alır ha, bak demeyeyim. Yanlış oynuyorsun bak, ben sana söyleyeyim. Nasıl göründüğünün farkında mısın? Sen soruma cevap verene kadar gitmene izin vermeyeceğim. James neden seni 5'te göreceğini söyledi? Böylece bana vermeyeceğin parayı alabilirim. Beni burada kalmaya zorlayamazsın. İzle de gör. Bu psikopat zorlar ha. Bana iş teklif etti. Ne tür iş? Ha, sorunun sorusunu soruyor. Neden sana her şeyi anlatmak zorundayım? Yine olmaz. Kendi başıma yürüyebilirim biliyorsun. Kilitlemeyi başlat. Bilgisayar kilitleme başlatıldı. Şimdi hiçbir yere gidemezsin. Benimle dalga geçiyor olmalısın. <laughs> Ya bu psikopat var ya. Neden bu kadar ateşli olmak zorundasın? Ama kız da aynı zamanda aşık. Demek istediğim... Üzgünüm, bunu anlamadım. Demiyor az değilsin ha. Tekrar söyleyebilir misin? Daha yüksek sesle. Yani... Karideslerin kalbi kafasındadır. Karideslerin kalbi kafasında mı lan harbi? Yok lan. Buradaki kurabiyeler neden bu kadar iyi? Muhtemelen özel bir şefi vardır. Yani. Damien nerede? Aşırı zenginse vardır yani. Uğraşmaz yemek yapmakla diye tahmin ediyorum. Yani bazıları uğraşır. Bak kızardı la. Domatese döndü. Gidip daha fazla kurabiye arayacağım. Gidip daha fazla kurabiye arayacağım. Uyanık mısın? Uyanık mısın? Oyun mu oynuyor? Garip. Uykusunda konuşuyor. Saat 4:55 veya sana dalga geçiyor. Hala yetişebilirim. Uyanık olmayabilir. Bence. Fısıldar. Kilitlemeyi kaldır. Kilitlemeyi kaldır. Ha, dalga geçmiyor. <laughs> Bilgisayar kilitleme devre dışı bırakıldı. Evet. Senin için her şey bebeğim. Bekle. Benim hakkımda rüya mı görüyor? Muhtemelen diğer kız arkadaşlarından biri. <laughs> Günahını alma lan. Ben seni seviyorum Evelyn. Aa, günahını aldın Evelyn. Günahını aldın çocuğum. Bu korkunç bir ilk izlenim. Öp beni. <laughs> Lan nasıl rüyalar görüyorum lan. Bilgisayar uyan çirkin surat. Tamam be. Tamam. <laughs> Neden rüyalarım hep en iyi kısmında bitiyor? Benim de böyle oluyor bu arada. Evelyn. Bilgisayar Evelyn Lauren evden ayrıldı. Ne? Bu kız neden bir yerde kalamıyor? Zorla tuttuğun için olabilir mi? Saat kaç? Bilgisayar şu anda 17:05. Hayır.
Ya geldin mi ya? Hayır yapma ya. Bayan Evelyn harika görünüyorsunuz. Aa, teşekkür ederim efendim. Şu anda hiç müşteri olmadığına göre size kahve ısmarlayabilir miyim? Tatlım kahve istemiyorum. O kahve istemiyor. Başka bir şey istiyor zaten. Ondan uzak dur. Sansür. <laughs> Orada bir şey vardı da sansür koyduk <laughs> arkadaşlar. Evet video bu kadardı ve bunun devamı var. Bunların